Yine mezat öncesi canlı yayınımızı açtık. Daimi misafirlerimiz Hakan Bey, Mustafa Bey. Eyvallah. Misafirlerimizi bekliyoruz. Vakti olan herkes gelebilir. Bunlar da hediye çekilişinde. Şöyle göstereyim.
Sen yüzde şey ver, 500 ver.
Sizler ne yapıyorsunuz değerli dostlar? Biraz muhabbet edelim. Girin de yayına.
Neydi? Ya bırak Ado'yu oğlum. Ben seninle şeyim abi. Vallahi ben seninle şeyim. Bırak sen onları.
Aleykümselam Mustafa. Canım kardeşim benim. Aleykümselam Enver abi. Teşekkürler. Fatih'im aleykümselam. Çok kuş var evet. Rıza abicim aleykümselam. Bizden de selam olsun. Enver abi buyur. Ali Duruzkay.
Kemal abi.
Aleykümselam.
Geldi mi Kemal abi?
Sağ ol Hasan abim. Sana da hayırlı işler olsun. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Kemal abi geldi mi?
Özgür yaşam. Vallahi iyiyiz hamdolsun be. Havalar yeni yeni bozmaya başlıyor. Bozuk havalarda daha güzel oluyoruz.
Kemal abi yok mu?
<laughs> Teşekkürler Enver abi. Teşekkür ederim. Eksik olma. Kuş çok. Elif Su merhaba fıstığım. Babana selam. Allah razı olsun Mustafa. Bu senin kalbinin güzelliği kardeşim benim. Dönekleri de döndürüyorsun görüyorum. Hemen söylüyorum. Adnan abi. Ado. Bu tarafa gelsin. Çalışıyor şu anda. Allah razı olsun. Sağ ol Mustafa kardeşim. Her zaman her yerdeyiz Allah'ın izniyle.
Selçuk'u da göster. YouTube çıkarsa al besle vallahi. Güzel, güzel kuşlar.
Emre'yi çekeyim. Muhabbet de orada.
Vallahi. Güzel kuşlar uçar.
Seko ile muhabbet ediyorlar. Adam canım kardeşim benim. Kesene bereket.
Dişi erkek erkek.
Mezat yarım saat sonra, yarım saat sürmez 15. Ado. Sivaslı'nın selamı var. Sivaslı. Enver abi.
Ado da Sivaslı, Suşehirli.
Sivaslı, Sivas. Sivaslı o bilir dedi.
Ado da benim çeksene.
Bak şu anda siz görünüyorsunuz.
Ado da Sivaslı. Adam Suşehirli. Bir şey demiyor ki.
<laughs>
Yunus'la beraber akrabalar. Aynı meslekten.
Aleykümselam Halil abi. Sağ olasın.
Bırak arkayı buraya dolduralım oğlum. Tamam Mustafa ya.
Allah razı olsun Salih Bölükbaş. Teşekkürler. Eksik olma.
Bir 10 tane daha alsana.
Aynen. Saçlarını uzatıyor.
Gelir çıkar.
Berberle arası bozuk. O yüzden uzatmayı tercih ediyor.
Abiler çekiliyor boşlar kaleli. Hakan gel kanka.
Tuna gel Tuna, bekliyoruz hadi. Birazdan başlayacağız. Kemal abi aleykümselam. İbocan burada.
Kemal abim selamlar.
<laughs>
32. Mami. Sparta.
Yazmış önce.
Hep aynı, hep aynı. Hiç değişmiyor. Ben tanıdığım günden de aynıydı.
Satacağız mı alacağım?
40 senedir tanıyorum aynı. <laughs>
Mami. Alacağım mı? Ebenin amı. İbo ver İbo.
Sağ ol Mustafa. Cansın kardeşim benim. Eksik olma.
Kutu versene Selçuk.
Evet Halil abi, şu anki durumundan bahsetmiyorum.
Sarı koli ver, bırak çekirdeği.
<laughs>
Ha, tam kolisini vermiş.
Vallahi bizim mezatımız çok güzel geçiyor ya.
Çocuğa versene. Babamın yanına var ya.
Güzel insanlar var burada. Vallahi yaptırmaz ama uzun saçı seviyor ya. Arada uzatıyor.
Kemal abi ne yapıyor? Kemal abi.
Alın abi güzellik olsun.
Fatih Uruç. Ya canlı yayın yapmadığımız için maalesef veremiyoruz.
Silmediysem. Çek havaların hakimi amcaoğlu.
Hiç hemen çekiyorum kardeşim.
Kuşları çek oğlum.
At kadam.
Abi üçü bir gider. İnşallah silmemişim.
Siyahlar gitti. Bunlar şimdiki hediye çekilişindeki kuşlar arkadaşlar. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Her zaman böyle bulamayız. İçerisini bir çekeyim şu şeyi. Kuşları yani.
Posta ha. Posta.
Az posta. Yer İstanbul Bayrampaşa. Bu hafta çok güzel kuşlar almış Emre. Mehmet Gözbahçe teşekkürler. Sağ olsun. Fırat Uruç beklerim kardeşim gel. Her zaman çayımız, kahvemiz, yemeğimizi ye. Macar var var. Göründüğü kadarıyla burada 4 tane var. Abi kuşçunun zevki kuşla giderilir. Halil abi yapacak bir şey yok.
İyi çekim yap arkadaş.
Yapıyorum abi.
Sizi de mi çekeyim? Çekeyim. Kalk lan oradan. Kay kenara. Kay.
Bu kaymıyor ben.
Çek çek üçlü kankamızı çek.
Koçum benim. Oğlum biraz zayıfla lan.
<laughs> Çek çek kankamızı çek.
<laughs>
Bu da YouTuber, YouTuber.
Başla Halil abi ya. Rabbim bize vermiş bu güzellikleri, tadını çıkartalım.
Bunu da çek.
Junior havaların hakimi.
<laughs> İlkay selam söyle.
Evet İlkay, bir şeyler söylemek ister misin?
Herkese hayırlı akşamlar.
Hatıra kalsın sana. He?
Herkese hayırlı akşamlar.
Çiğ köfte yer misin? Burada sponsor bak, çiğ köfte yer.
Olur.
<laughs> Aferin lan İlkay. Hakan, Cuma günü gelirken bu adama çiğ köfte getir.
Çocuğa çiğ köfte getirdim abi.
Hakan, şş, senin şeyin ne?
Mezattan sonra.
Hakan, dümeni bırak.
Ben getireceğim sana.
Senin dükkanın adı ne?
O ses çıkıyor.
O ses. Tamam.
Terazileri de.
Mahmut Daşkın. Aleykümselam. Allah razı olsun.
Adamı söyle. El salla.
Çocuğa çiğ köfte getir Cuma günü, tamam mı? Aç gelecek karnı. Zaten bu bir ekmek yiyor, ondan sonra aç kalıyor yani.
Çık lavaşı.
Vallahi çift lavaşı yer misin?
Çift.
Çiğ köfte acı mı acısız mı?
Acı.
Acılı.
Acılı.
Getir ama bak böyle etme çocuğa.
Adam Polat Alemdar geldi.
Evet. <laughs> Yusuf ya. Sizin orada mı oturuyor? He? Yakın mısın? Kemer Mahallesi'nde oturuyor. Aa. Vardır bir bildiğin Hakan. Tamam, yanımda abi. Aleykümselam Yusuf. Hoş geldin. Ne var? Bir tane kuşun. Bir tane kuşun de, atsaydın yolda gelirken ben. Yapma ya. Neye kaldın? Ha güzel. Kalite mi? Kalbimizi bozmayın. Olabilir. Bak 36 oldu şimdi. Ya güzel bango yakalamış be. Boncirlerden.
İlkay'ı çek, İlkay'ı. Oğlum YouTuber oğlum.
Esenler'de yakalanmış arkadaşlar. Bak sahibi varsa gelsin alsın. Gerçi ayağında marka da var da. Koy oraya. Arkadaşlar belden aşağı sohbet etmiyoruz. Burası ciddi bir insanların olduğu nezih bir kanal lütfen.
İbrahim Güler yazıyor yanında.
Benim var çiçitimi yabaniye takmış şerefsiz. Dönekçi İbo diye. Yabaniye takmışlar anasını.
Vallahi
Yabani geldi yakaladım baktım.
Zaten öylelerini engelliyorum arkadaşlar.
Çıkarmadım ben ipi. Vallahi. İlkay'ı da çek oğlum ya çocuğu ya.
Ben
İlkay'ı çek çamur.
Aman abi dayanamaz. İlkay küçük.
İyi.
Çiğ köfteyi diyor acılı seviyorsan diyor bak birisi Halil abi sponsor oluyormuş sana.
Selamlar.
Çiğ köfte getirecek.
Oo. Yer Halil abi, acılı yer.
Halil abi çiğ köfteler senden kabul mü? 3 tane.
Ayran.
Cuma bu arkadaş getirecek. Kendin de yiyeceğim mi lan?
Evet.
<laughs>
Dükkanda ya bize ne bulaşıyorsun?
Bizde yok.
Tamam Halil abi aldık kabul ettik.
Evet. Kesene bereket abi.
Bak Halil abi sponsor oldu. Çiğ köftelere.
Kesene bereket.
Çift lavaşlı mı? Aferin lan.
<laughs> Türkiye şeyini de göster Türkiye.
Fatih bakayım daha görmedim ya. Engin Engin.
Çamur. Türkiye şeyini de göster Halil.
Ya Türkiye evet Türkiye forması giymiş. Bak aferin sana.
Evet koçum benim. Ay yavrum benim. Fenomen oldu ya kardeşim.
Fatih gözükmüyor ve gelmemiş bu akşam. Cuma buradaydı. İbocuğum Enver abi selamı var.
Aleykümselam abi. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.
Tamam abi aldık kabul ettik. Teşekkür ederiz.
Kesene bereket abi şimdi. Bize derler bayramı. Cem'e selam söyle.
Aleykümselam Laz Mustafa teşekkürler. Bizden büyüksen abimizsin, küçüksen kardeşimizsin.
Cem'e selam söyle. Cem abi selam söyle abi. Cemko.
Allah razı olsun eksik olma bizden de selam olsun. Sen de sağ ol Fatih. Fatih ne oldu? Macar geldi mi Macar? Şey Mülemaz kırmızı. Sağ ol Halil abi teşekkür ederiz. Cemil Yolcu aleykümselam sağ olasın.
Niye utanıyorsun lan? Koçum benim.
Salih Bölükbaş Allah razı olsun. Sizler de Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Ben de TikTok canlı yayın yapacağım.
Kaçak yayınlara izin yok kardeşim buradan. Haberin olsun. Erdem Keskin aleykümselam teşekkürler.
Onlardan aldım buraya salacağım.
Gel gel Halil abi özledik seni. Piyasaya çık biraz. Aleykümselam Seko. İbrahim abim burada.
Hediyeler gelecek mi? İbo. Sen hediyeler ne oldu bizim?
Osman abi getirecek Hollanda'dan.
Ayıcık atın. Balıkçık atın.
<laughs>
Adamın kralı ya. Yakışıklı oğlum benim. Berber ya. <laughs>
Aleykümselam Serkan'ım. Sağ ol kardeşim. Teşekkürler.
Serkan. Neredesin lan?
Kuşları da görmek isteyen varsa göstereyim şöyle. Orta arka tarafta olan güzel.
YouTuber.
Bunlar uçurmalık gibi. Kaplamalı biraz. Bak bak bebeğe bak Seko. Bebeği ihmal etme.
YouTuber. Sen oldun YouTuber oğlum. Senin çatıya geleceğiz çektiğin kuşlarını. Gelir mi? Börek yapacak mı biraz?
Akıbetini ben sana anlatayım Fatih. Müsait olduğunda beni ara. Geri gelmez muhtemelen.
Börek yiyecek mi?
Havada geziyor gibi görüyorsun ama o kuş başka planlarda yani. Başka yere alışmış. Sen de eksik olma Serkan'ım. Evine, barkına, çoluk çocuğuna sahip çık canım benim. Meryemci 67 iyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Mezatımız başlayacak. Öncesinde şöyle bir 10-15 dakika bir sohbet edelim dedim.
Ha?
Mehmet, Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Rahatladım.
Tamam Fatih'im.
Söylesene oğlum. Adamın kralı ya.
Bir de bir beyaz geziyordu. 2 gün gezdi ya. Beyaz posta yavru. Senin miydi acaba? Dam üstü derken anlamadım pek.
Oha adam zayıflamış.
Daha detaylı yazarsan cevaplayalım. Aleykümselam. Reis teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ya siktir Gökhan.
Necmettin Türkenç.
Yürüme lan.
Aleykümselam. Sağ ol, Allah razı olsun. Yunus Bey hoş geldin Yunus. Bak şimdi.
Hakan. Gördün mü?
Tahmin ettim ben ya senin ya onun dedim ben.
Aldırmadın kahveni.
Vallahi bende Mardin yok ama iyi Mardinci besleyen, Mardin besleyen arkadaşlarım var.
He? Zengin o şerefsiz. Yunus'un görmüyor musun internette?
Ve güzel mezatta da Mardinler çıkıyor. Pek anlayamayız tabii ki burada. Öyle sıfıra kadar senin dediğin gibi gelir mi gelmez mi?
70.
Belli.
Sarı, canlı yayındayız.
Sarıyı da çekelim onu.
Bilgin olsun.
70. 70.
Mardin çok çıkıyor.
70 bey be. Kırma be.
İyisi de çıkıyor, kötüsü de çıkıyor.
Kırma be oğlum.
Al.
Ya kırma sen bilmiyorum ortalığı.
Vardır Sarı'nın bir bildiği vardır.
Allah var.
Sarı koşu. Geçen gün arkamdan seslendin, çok acil işim, hastaneye gidiyordum.
Tamam. Patlatacağız bunları.
Hastaneye gidiyordu.
Tamam bir şey demedim ben de patlatacağız.
Tesbih nerede abi?
Tamam oğlum. Hem bir şey söyle.
70 cebimde verdim mi zaten? Kal.
Bir kere seslendi mi? Bir düşün, insanların da işi olabilir oğlum.
Ben de sen de düşür kardeşim sen de hadi geç.
Oğlum hastane diyorum.
Hadi geç tamam.
He tamam he.
Hadi geç. Hadi.
He he he. <laughs> Kalır bizi.
Çay al bir tane Gökhan. Çay iç.
Çay içsene çay. İçin ısınsın. İbrahim abinden çaylar.
İçsin Gökhan ya. Gökhan bizim arkadaşımız.
He? İlkay sen şöyle geç, ben bir sigara içeyim. Mezat başlayacak şimdi. Geç şöyle.
Dokunur sana.
Erdal mı o kapıdaki, ben mi yanlış görüyorum?
Yok. Ona benziyor ama.
<laughs> Ben de o sandım valla.
<laughs>
İlkay şöyle sigara içilmeye yerde dur.
İbrahim arkadaşımla yakında şeye gideceğiz arkadaşlar. Balıkesir'e. Balıkesir camiasında sezon geldiğinde kelebek atımları oluyor. Mahalle mahalle, köy köy.
Eyvallah Gökhan'ım.
Sağ ol Gökhan. Yaklaşık böyle 500 1000 arası topluyorlar kuşları. Başka mahalleden salıyorlar. Yayında içmeyeyim. Doğru söylüyorsun Enver abi. Göstermeyeyim içtiğimi. Ama ne yapayım, biraz sonra mezat başlayacak, içemeyeceğim. Fırt çekerken bu tarafa bakın. Doğru söylüyorsun abi. Eyvallah. Ben büyük sözü dinlerim.
Sigara sağlığa zararlı.
Sağlığa zararlı, doğru.
Hani bizim paket onu? Çektir, çektir çabuk çektir. Tombalı çektir ya.
Çektir bakayım hadi. Şimdi Balıkesir'den bahsediyordum. Balıkesir'de sevdiğim abiler sağ olsunlar bizi davet ettiler. Oraya gideceğiz bir hafta sonu kelebek atımına. Kelebekleri başka mahalleden salıyorlar. Başka bir cins yok. Sonra herkes çatılara çıkıyor. Kuşları yakalamaya çalışıyorlar falan. Değişik bir ambiyans. O yüzden katılmak istiyoruz. Sağlığa zararlıdır dedik abi. Sıkıntı yok. Gene de ben senin sözünü dinleyeyim. Sorun yok. Doğru doğru söylüyorsun abicim benim. Evet, mezatımız başlayacak şimdi. Ben herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Mezat öncesi sohbetimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
600'lü. 600'lü var.
Gece mezatı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağ olun, var olun.